Dur annem de. Dur güzelim dur. Hı. Yaşar. Gel anneciğim. Hadi. Beş tane, beş kardeşlerdi bunlar. Anne emzirirken üstünü yatıyor. Üstünü yatınca beyin kanaması geçiriyor. Dört tanesi öldü, iki tanesi kaldı. Ve bir tanesi daha düzgündü. Viral hastalıktan gitti. Ama Yaşar bu şekilde kaldı. Ben de adını Yaşar koydum. Yaşasın diye. Bu şekilde yaşamaya çalışıyor. Ee, bana mahkum. Suyunu, mamasını, her şeysini, tuvaletini ben yaptırıyorum. Yapıyor. Hareketlerini yaptırmaya çalışıyorum. Şimdi şu anda dört aylık mı oldu, beş aylık mı oldu? Ama çaba sarf ediyoruz. Bunları yaptırdık geldi. Ama kendi başına yapamıyor tabii. Ben yaptırmak zorundayım. Belli bir saatleri var. Belli bir saatlerde yürütüyorum. Bir saat ayakta tutuyorum mesela. Yorulsun, hareketi etsin diye. Ondan sonra yatırıyorum. Yani her şeysini karşılamasını, yemeğini, suyunu ben yapıyorum yani. Aşağı yukarı dört aydan beri, dört buçuk aydan beri uğraşıyorum yani bu şekilde. İnşallah ayağa kalkarsa çok bir mucize olacak yani. Beyindeki o tümör, öyle dediler, İzmir'e gönderdik. Orada M R'a falan çekildi. Beyinde tümör var dediler. O kanama içeride büyük bir ihtimalle tümör yapıştı, oluşturdu. Hayvan sevgisi bir başka. Dili yok, ağzı yok. Gözün içine bakıyor seni sadece. Anlarsan anlarsın. Vallahi seksen tane var. <laughs> Üst katta, alt katta var. Balkonda var.
Şu yatağa çıkmak istiyor galiba, değil mi?
Yok, orada sıkıştı şimdi şu anda. <laughs> Yaşar. Anne. Kepçe kulak mı demiş hepimiz? Kepçe kulak. Tamam. Tamam. Bu tek göz. Bir göz yok. Ha, uçuşla açılıverse. Koş, koş. Koş. Hepsi damda yatıyor şu an sıcakta.